Aslan. Günaydın. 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 Aslan serbestti. Şimdi bir müdürü salalım. Şunu açayım şu kapıyı. İki erkeği beraber salmıyorum. Şunu önce yere koyayım. Bakalım gösterecek mi bir şey? Önce tracker tasmasını takıyorum. <clears throat> Ki kafası eser, bir yere gitmeye kalkarsa nereye gittiğini bilirim. Dur bakalım. Şimdi koşarak. Koş bakalım. Şimdi ben size hemen bir şey anlatacağım. Ee, Türkiye'den Eren Acil YouTube'u var. Herkes zaten tanıyor onu. Şeyi anlatmamı istedi. Buradan nasıl su iç, yani su durumunu nasıl gideriyoruz? Su eksikliğini. Çünkü burası dağ başı. Burada buraya su gelmiyor şehirden. Şimdi bu gördüğünüz yirmi iki litre, yirmi iki bin litrelik su deposu. Bunlardan dört beş tane var çiftlikte. Buraya şuradan su akıyor. Şu görüyorsunuz. Bu da çatıya gidiyor. Ve çatı dediğimiz şu. Yani kalabon, metal saçlardan oluşan bir sat-, çatı. Büyük bir çatı. Yağmurlar yağdığında oradan borudan aşağı inip depoyu dolduruyor. Ve çok hızlı bir şekilde doluyor. Yani bir ağır bir yağmurda, iki saatlik yağmurda neredeyse bu dolar. Peki buradan su nasıl gidiyor? Mesela yukarıda ev, oraya nasıl gidiyor su?
Gösteriyorum size şimdi. Burada pompa var. Elektrikli pompa. Bu pompa ile yukarıya gidiyor. Bu pompa da şey, yukarıda evde çeşme açınca çalışıyor kendisi. Otomatik olarak onu trigger yapıyor. Bu da su pompalamaya başlıyor yukarıya yüksek basınçla. Bizim içme suyumuz, hayvanlara verdiğimiz su, suyu böyle elde ediyoruz. Yağmur suyu. Peki e, yağmur suyunu filtreliyor muyuz? Bir filtreden geçiyor mu? Hayır, geçmesine gerek yok. Tertemiz. İçiyoruz zaten onu. Yani hiç bir şeyden geçmesine gerek yok. Bazı insanlar filtre alıyor, filtre alıyorlar ama yani hiç önemli bir şey değil. Filtre bence city'den içeceksen su, çeşmeden içeceksen önemli. Burada direkt yağmur suyunu topluyoruz zaten. on metrelik e, borulardan geçip bünyemize giriyor. Yani öyle fazla bir e, chemical'lara veya free metals dediğimiz şeylere maruz kalmadan bünyemize giriyor ve köpekler de içiyor. Bye bye de Jack. Bye bye. Ciao. Müdür bu, müdür. Müdür, müdür. Heh, şöyle. Bu artık altı yaşında falan bu ya. Ama çıta gibi vallahi. Zımba gibi. Hiç sorun yok sağlığında. Hala yavru gibi. Koşuyor, eğleniyor, yorulmuyor. Koruyor. Sevdiriyor kendini. Biraz sonra koyunları şu araziden şu yeşil araziye alacağım. Daha güzel yeşil araziye. Onu yapalım değil mi? Hadi gel. Burada işler hiç bitmiyor. Yani öyle çok kolay değil işler. Hani televizyondan gözüktüğü gibi de değil. Siz şimdi olayların güzel yanını görüyorsunuz. Koyunlar, köpekler, herkes beslenmiş. Herkesin ihtiyacı giderilmiş.
Bütün aksilikler düzeltilmiş, el atılmış. Fensler düzeltilmiş. Suları doldurulmuş. Hepsinin kurt ilacı yaptırılmış, sürekli kontrol edilmiş vesaire. Bu şu an gördüğünüz en güzel manzarası çiftliğin. Az önce koyunları çıkarırken hepsi çıktı. Uzaktan şu büyük koyunu gördüm, çıkmıyordu. Geleyim bir bakayım dedim. Yeni doğurmuş. Ben şimdi size bir şey göstereceğim. Bakın. Şu koyunun artığını görüyor musunuz? Bunu alıyorum. Böyle. Ve gidip köpeklere vereceğim. Köpeklerden birisine. Bunu çok seviyorlar çünkü. Gel bakalım kara kız. Kara kız gel. Orada ileride gece havlıyor çünkü derin yanında sevmiyor derini. Gel kara kız gel. Sen bunu ye. Bu senin olsun hadi. Gel kara kız gel. Gel gel bu senin al kara kız. Kara kız. Rocky! Rocky! Kara kız al. Rocky orada koyun koşturuyor da ona bağırdım. Yukarıda da yukarıda bak ta ortada Atalay var. Ben şimdi Rocky'yi güzelce bir azarlayacağım. Rocky bizim kurt köpeği, hala koyun kuzu kovalıyor. Utanmaz. Görüşürüz.